Bir evde biri mi var? Bir bakayım. Patron, evde biri mi var? Evet, evde biri var. Git onu bul. Tamam. Burada mı acaba? Burada yok. Nerede kaldı ya bu? Bir gelemedi. Gideyim bakayım. Neredesin sersem? Neredesin? Ah patron. O adam beni düşürdü. Nasıl düşürdü? Neredesin? Patron. Buradayım, yerdeyim. Bekle, geliyorum. Ah sersem ah. Bir işi beceremiyorsun. Neredesin? Neredesin? Ne oldu sana? Patron, adam beni itti. Yürü git. Neden? Bir işi beceremiyorsun. Şuna bak. Kovuldum. Ne yapmam lazım ya? Bir dakika. O Alex'i çağırsam. Evet, o Alex bana yardım eder. Peki. Gidip onu bulayım. Onu bulmam lazım. Bu adamdan da kurtulmam lazım. Şuna bak. Beni kovmuş. Kovdu. Şimdi o görür. Şimdi o görür. Ben ne yapacağımı biliyorum. Onu bulmam lazım. Ama nasıl?
Nerede olabilir ki bu? Birine mi sorsam? Patronun banka soyduğu yer burasıymış. Hı? O patrona gününü göstereceğim. Bir de beni yardımcı yapıyormuş. O görür. Bu Alex nerede ya? Nerede ya bu Alex? Nerede bu ya? Nerede? Bunu bir bulmam lazım. Nerede olabilir ki bu? En önemlisi onu bulmak. Nerede ya bu Alex? Burada arayayım bari. Alex! Neredesin Alex? Alex sen miydin? Ben de seni arıyordum. Neredeydin? Aa, bak. Bir şey yapmamız lazım. Bu adamı hemen şey yapmamız lazım Alex. Ne yapmamız lazım? Hemen tutuklayacaksın değil mi? Yok yok tutuklamam. Gel benimle. Şu patronun gizli yeri nerede dedin? Neden buraya geldik?
Neredeymiş?
Patron gizlileri nerede? Hmm, bir bakayım. Ah, şuradaymış. Evet, şu patronun işini bitirme zamanı geldi. Hadi gel Yusuf. Pardon Alex. Hadi gel. Evet Alex, burası patronun yeri. Sen silah sesi çıkaracaksın. Ben de onu silahla öldüreceğim. Tamam mı? Tamam. Hmm. Nereden girsem acaba? Evet, buradan girdim. Şimdi Yusuf, Alex. Sıra sende.
Yusuf değil, Alex.
Hadi bakalım. Bu ses de ne böyle? Gideyim bakayım. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Gel lan ha. Allah sana, Allah sana. Evet, şu adamı buraya koyalım. Koyduk mu? Tamam. Evet koyduk. Hadi bakalım.